Ya boş kaleye atamadım be kardeşim. Serdar abi, senin burada ne işin var?
Kardeşim 40 kere söyledik. Atanınla tutanın iyi olacak dedik.
Abi.
Şu hale bak ya. Ha, şu hale bak.
Bizim bütün ekip her hafta buradayız. Bekleriz.
Fenerbahçe'yi konuşacağız. Gündemde transfer var ve en sıcak gelişme artık Sofyan Amrabat. Fas milli takımının oyuncusu zorunlu satın almasıyla birlikte kiralık Fenerbahçe'nin oyuncusu oluyor artık Fiorentina'dan. Manchester United performansıyla belki de futbol severler en yakından izlediğimiz lig biraz da Premier Lig.
Evet.
Tabii ki Dünya Kupası'nda Fas milli takım performansı. Ağustos 96 doğumlu, yani 28 yaşında bir oyuncuyu Fenerbahçe kadrosuna katıyor, 1.83 boyunda. Ne bekliyoruz Amrabat'tan? Onunla başlayalım. Doğru hamle mi? Ne getirir?
Ya oyuncu zaten dediğin gibi uzun zamandır zaten takip ettiğimiz hem Serie A'da hem Dünya Kupası'nda son olarak United'da izlediğimiz bir oyuncu. Dünya Kupası'nda benim altın kadromdaydı. Bu arada Fas milli takımdaki performansıyla altın 11'ler yapmıştık hepimiz.
Hı hı.
En-Nesyri de adaylardan bir tanesiydi ki Fenerbahçe'de şu anda. Ama o zaman onu seçmemişti. 9 numarada işte Mbappe'ler falan vardı. Ama altın kadro ben Amrabat'a yazdığımı hatırlıyorum. 6 numara rolünde Fas milli takımıyla. Şimdi Fenerbahçe ne bekliyor? Amrabat'ın iyi oynadığı dönemde nasıl bir rolde kullanıldığı bir eşleştirelim. Şimdi Fenerbahçe'nin beklentisi özellikle Jose Mourinho döneminden sonra şöyle bir beklenti olduğunu biliyoruz orta sahasında. Fiziksel olarak rakibin uzun toplarını karşılayabilecek seviyede, boyu uzun olsun, sanki hep adaylar öyleydi.
Evet.
Belli bir boyun üstünde. Yani kısa bir altı numara değil. Yani savunma arasına girdiği zaman ve fiziksel mücadeleye girebilecek. Belki inanılmaz tempolu değil ama pozisyon savunmasını yapabilecek. Asıl önemlisi savunmadan aldığı toplarla, uzun paslarla oyunu açabilecek, oyun kuracak. Çünkü Fenerbahçe çok sık bir şekilde şunu görüyoruz. Hatta son lig maçında, Rize maçında da gördük. Rakibi çok fazla genişletiyor. Saint Maximin özellikle genişleten isimlerden bir tanesi oluyor. Direkt Saint Maximin ya da direkt sağ bekte kim oynuyorsa o sırada Osayi ya da Mert Müldür'e o topları atabilecek bir aslında savunmacı 8 numara, 6 numara da diyebilirsin. Bu tip bir isim arıyordu model olarak. Şimdi model olarak Amrabat bu tip isme uygun bir isim. Yani uygun bir profil. İyi yaptığı şeyler var. Eksik olduğu şeyler var. Onları da dile getirmek lazım. Mesela Amrabat'tan biz İnanılmaz savaşkan, inanılmaz tempo beklersek eksik kalır.
<coughs> Ama Fas milli takımında mesela bunu hatırladık.
Öyle bir oyuncu değil.
Oradaki illüzyon şeyine fark ne?
Fas milli takımında tam bir 4-3-3 6 numarasıydı.
Tamam.
İki tane çok tempolu 8 numara almıştı etrafına.
Tamam.
Onlardan bir tanesi Ounahi'ydi hatta. İyi bir transfer de yaptı. İki tane tempolu 8 numara arkasında oyun kurucu 6 numara rolü gayet oturmuştu. Mesela United'da önce biraz açık alanda yakalandı. 2-8'den birisi yani Casemiro gibi kullanmaya çalıştılar. Olmadı. O performansı veremedi çünkü geniş alanı savunmak zorunda kalırsa Amrabat öyle bir oyuncu değil. Gideyim işte rakibin ayağına basayım alayım, gideyim ona basayım alayım oyuncusu değil. Belli bir alanda pozisyon savunması yapıyor. Oraya düşen topları kazanan bir oyuncu. Yani çok geniş alanı savunan tempolu, agresif bir oyuncu değil çok geniş alanda. Fas milli takımında daha doğru kullanılmıştı. Üçlü orta sahanın derindeki 6 numara rolünde. Şimdi Fenerbahçe'de zaten bir tarafta Fred, bir tarafta Szymański olunca aslında benzer yapıya gidiyor iş. Hani Szymański'yi de ben aslında bir 8 numara gibi görüyorum. 10 numara pozisyonunda olsa bile top rakibe geçince 8 numara gibi baskı yapıyor. Tempolu bir oyuncu. Fred zaten öyle. Onların arkasında süpürücü rolü de üstlenecek ve kazandığı toplarla direkt uzun paslar oynayabilecek bir isim Amrabat. Hatta United'daki en iyi maçları da, bu da tesadüf değil. Önce 6 numarada çok beğenilmedi, sonra sol bek oynadığı çok maç var. Sol bekte de bir eksiklik vardı United'da. Sol beke kaydırıldı ki orada da zaten çok performans vermedi. Ama ligin sonuna doğru mesela City'den FA Cup finalini kazanırken United, Amrabat da o takımda var. Ama daha doğru bir kurguda. Sahte 9'a geçmişti. Tamamen tempolu bir orta saha. Bruno Fernandes sahte 9. Yanında hemen Mainoo takıma katılmaya başlamıştı. Mainoo çok tempolu bir 8 numara. O bağlantıyı o kuruyor. Amrabat tam savunma önüyle orta saha arasındaki 6 numara rolünde ve McTominay de var. Yine bir tane daha tempolu 8 numara. İki tane tempolu 8 numara yakalayınca Amrabat da yine o işleri yapmaya başladı. Pas örgüsüne katılma işlerini. Ha şimdi insanlar diyecek ki bir tane böyle bir adam daha vardı. Benzer şekilde anlatılıyordu. Krunic. Amrabat'ın ne farkı var? Yani Krunic için diyoruz ya inanılmaz tempo değil ama pas örgüsüne katıldı, pas yapar vesaire. Ama Krunic için şunu söylüyordum ben, dikine gitmiyor. Yani hiçbir zaman aldım topu ya şu 30 metre yok yani hiç. İşin dikine tarafına hiç bakmıyordu Krunic zaten. En iyi zamanlarında bile Fenerbahçe'de yan pası da yapmadı. Hiç top almadı. Yani çok eksik performans.
Burada da eleştiri bu. Özellikle United performansına.
Efendim?
Amrabat'ta da eleştiri o.
Evet.
United performansı yan pas geri pas. Ama bu takım kurgusundan mı kaynaklandı? Yani uzun pasta senin dediğini yapıyor.
Yapıyor. Yani Fas milli takımda görüyorduk.
Evet.
Fas milli takım biraz daha efektif, daha dikine oynayan bir yapısını biliyoruz Amrabat'ın. Ama mesela Krunic'ten farkı gerçekten o topu talep eder. Toptan saklanmaz. Krunic de o toptan da saklanmaya başladı. O sorumluluk almaktan kaçınmıştı. Amrabat o topları alır.
Yani Fas milli takımda olduğu gibi dikine oynamaya başlar mı tekrardan? İşte normalde o becerisi var bu arada. Uzun pas becerisi var. Saint Maximin önüne, bekin önüne o topları atar mı yoksa sadece topu bu bölgede kazanayım ve merkeze Fred'e göndereyim, Szymański'ye göndereyim rolünü mü üstlenecek? Bence Jose Mourinho varken ve aranılan şey uzun topsa buna zorlanacaktır. Yani Amrabat bu beklentiyle alınıyor. Yapabildiğini gördük. United'da çok görmedik ama önceki döneminde milli takımda özellikle bunu yapabildiğini gördük. Artık burada iş şuna dönüyor. Yani Amrabat kişisel olarak, profil olarak mesela ben sıfırdan takım kuruyorum diyelim. Ben kendi futbol adamı olarak konuşuyorum. Sıfırdan takım kurguluyorum ve Amrabat benim çok hayallerimi süsleyen bir orta saha olmaz açıkçası bu tip bir orta sahalar. Ama söz konusu şey Jose Mourinho'nun talep ettiği orta saha buysa 6 numara oynayabilecek, fiziği iyi, dönen topları toplayacak, uzun pas atacak bir oyuncuysa Amrabat bunları yapabilecek bir isim. Nasıl katkı vereceğini göreceğiz.
Şimdi iki tarafı özellikle Sofyan Amrabat transferini değerlendirirken onun United'daki performansından, onun United kurgusunun içindeki performansından çok onu United'a taşıyan performansa daha fazla bakmak lazım.
Evet.
Senin anlattıklarından da biraz oraya işaret ettiğini görüyorum. Bir diğer yanı da aslında Mourinho biraz daha dar rotasyonla oynamayı seven bir teknik adam. Bazı oyuncuların yerleri farklı da oynayabilsin, farklı bölgelerde de oynayabilsin hocasıdır. Süper Lig'de United'daki sol bekliği Süper Lig için yeterli olur Amrabat'ın. Jadon Oosterwolde bir sakatlık yaşadı, cezalı oldu. Orada Amrabat'ı sol bekte de kullandığında Süper Lig'de sırıtmaz. Premier Lig seviyesinde, Şampiyonlar Ligi seviyesinde sırıtır da Süper Lig'i kurtarır diye düşünüyorum.
Ben zannetmiyorum orası için düşündüğünü. Sol bek için mi düşünüyordur diyorsun?
Hayır, rotasyon, sol bekin yok şu anda.
Ha. Bir transfer
Mert'i kullanabilirsin ama orada da yani çok sıkıntıya düştün.
Ferdi'den sonra belki bir şey olur yine. Bir transfer olur belki alternatif olabilecek sol bek.
Şu an gerçek bir taraftar profilisin. Tebrik ediyorum seni.
Niye ya?
İnşallah yönetim transfer yapar. <laughs>
Tamam abi 30 milyon bek satmışım. Beksiz mi geçilecek?
Bak.
<laughs> Evet yani.
Hadi kardeşim. Aynen.
30 milyona bek satmışsın. Bir tane bekle mi yola çıkılacak?
İşte aslında 4 tane bekin oluyor neredeyse.
Abi Osayi, Mert, Jadon. Jadon ama stoper'de de düşünüyorsun zaman zaman.
Evet. Stoper'de BK, Çağlar, Djiku var zaten. Ve Samet'in. 4 tane stoperinde var.
Bence sol bek lazım. Uzun vadede lazım diye diyor. Yani şimdi Mert mi?
Kaç kişi oynatacaksın abi? 11 kişi var işte zaten. Yani işte dar rotasyon olsun kafası var ya.
Abi bu mantıkla Ferdi fazlalık mıydı peki takımda şu anda?
Abi Ferdi çok iyi oldu. <laughs> Oraya geldi değil mi?
Ferdi fazla mıymış abi?
Ha, Ferdi fazlaymış abi demek ki.
30 milyon adam. <laughs> Gerek yokmuş meğerse Ferdi'ye.
<laughs>
İyi oldu ya gitti filan.
Oh be abi.
<laughs> O neydi ya?
Öf. Bize diyor o neydi abi?
<laughs>
Oynatsan sıkıntı, oynatmasan dert.
Bilmiyorum.
O anlamda değil tabii ki. Fenerbahçe hani orada bir gücü azaldı. Ben Sports'taki Ferdi gidinceki sesli yorumda dedim ki ya stopere, orada seninle aynı fikirdeyim ben de.
Hı.
Ya stopere ya sol beke hangisini alınacaksa durup dururken savunmada güç kaybettin şu anda.
İşte ben diyorum ki yine Oosterwolde gibi sol stoperde, sol bekte oynayabilecek bir tane daha adam lazım sanki.
Biraz orası şimdi transferin bu döneminde hafif fırsatta da kalmış durumda tabii ki mecbur.
İşte ben bunu planlama açısından çok şey yapamıyorum ya. İşte bazı oyuncuların gideceği belli. Mesela Ferdi bu yaz olmazsa devre arası, devre arası olmazsa öbür yaz. Belli yani. Oosterwolde de belli. Yani bu adamlar bir gün gidecek. Şimdi Oosterwolde'yi tuttun, Ferdi gitti. Alternatiften hazır olması lazım bence. Yani çünkü bir para da kazanıyorsun. Nasıl ki zamanda Oosterwolde'yi buldun. Yine Ferdi giderse de bak şu isimler var. Bence olduğunu düşünüyorum. Vardır mutlaka.
Mutlaka bir scout listesi var Fenerbahçe'nin elinde.
Yani vardır mutlaka. Bence o listeden maliyeti uygun, beklemeyi dert etmeyecek, zamanla belki gelişecek bir genç oyuncu. Zamanda Oosterwolde'ye yapılan yatırım gibi.
2 sene önceki Oosterwolde'yi bulacaksın diyorsun.
Direkt o, aynen öyle. Bence lazım.
Arkadaşlar siz de yorumlarınızı yazın. Amrabat transferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Fenerbahçe'nin bundan sonraki hamlesi ne olmalı? Medina ile ilgili bir yoklama daha konuşuluyor.
Onu da izleyeceğim. O da Fred alternatifi olarak.
Bir orta saha, Fred alternatifi gibi.
Lazım öyle bir alternatif ama Medine'yi izleyince daha detaylı konuşuruz. Şu an tam fikrim oturmadı.
İlk etapta Amrabat biraz kenardan gelecekmiş gibi, yani belki maçına göre gelecekmiş gibi geliyor bana. Çünkü İsmail, Fred ve Szymański çok ideal Fenerbahçe için, onu çok gördük bence.
Valla konuşulan rakamlar da şey değil ama ya. Konuşulan rakamlar eğer o bonservisler varsa.
Evet ama paralar da biraz oraya geldi ya, şu anda İsmail Yüksek'i almak istesen de o parayı verirsin zaten.
Yani
İsmail Yüksek'i şu anda West Bromwich Albion'dan almaya çalışsan o parayı verirsin.
gerçi şu da var yani. Bu arada İsmail'in de bir gün gideceği belli. <laughs> Onun da alternatifi lazım. Şimdi yani bir scout mutlaka onun da o tarz, çünkü inanılmaz bir oyuncu. İsmail bu top kazanma canavarlığını sürdürürse, biraz daha pasörlük de eklerse buna, o da bir gün gidecek yani.
Çok acayip bir yere getirdi oyununu.
Tabii.
Yani bu bir senede, 1,5 senede acayip bir sıçrayış.
Bu arada dediğin doğru, İsmail bu top kazanma canavarlığından kolay kolay vazgeçemezsin.
Tek başına orta saha tutuyor abi adam.
Ben bazı sert Avrupa Ligi'nde, sert deplasmanlarda, belki ilerleyen turlarda Fred, Amrabat, İsmail üçlüsünde göreceğimizi düşünüyorum.
Şöyle Önder Hoca'nın şeyiyle çift pivotu koydun şeye.
Bak Fred, Amrabat, İsmail. Gel de geç istersen.
Hadi, hadi kardeşim.
İstersen geç. <laughs>
Geçemezsin.
Ben de nasıl olsa yetenekli oyuncu var önünde. Sen Maximin'in var.
Max.
9 numara mı?
At Finke.
Yani bulurum pozisyon. Orta sahada sağlam kalayım demek isteyebilir yani.
Tabii bazı büyük maçlar olacak şimdi. Yani ona göre En-Nesyri'yi de biraz o yüzden aldı ya zaten. Hem bağlantı olsun hem savunma arkasına da kaçabilsin.
Evet. Avrupa transfer, Avrupa'da da çok iş yapar o. Bakalım.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Amrabat transferiyle ilgili beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarda buluşalım. Biz şimdi Galatasaray'a geçeceğiz.
Ya boş kaleye atamadım be kardeşim.
Serdar abi, senin burada ne işin var?
Kardeşim 40 kere söyledik. Atanınla tutanın iyi olacak dedik.
Abi.
Şu hale bak ya. Ha, şu hale bak.
Bizim bütün ekip her hafta buradayız. Bekleriz.